Evet değerli arkadaşlar, Facebook, Instagram reklamlarına potansiyel müşteri reklamlarıyla devam ediyoruz modül beşteki. Şimdi hemen isterseniz panele geçelim ee, ve şuradan çıkış yapalım. Ee, bunu kaldıralım, taslakları silelim. Evet, şu anda reklam panelimizi oluştur diyoruz. Buradan potansiyel müşteri bulma reklamlarını seçiyoruz. Bu reklamı girip devam et dediğimiz zaman buradan hemen bize isim soracak. Kampanya kısmındayız şu anda. Burada çok fazla bir değişiklik yapmıyoruz zaten. Daha önce de konuşmuştuk. Hemen potansiyel müşteri kısmına geliyoruz. Evet, burada şimdi burası önemli. E, bakın burada dört tane seçenek sunuyor. Aramalar, yani insanların direkt telefon numarasını ara. Tıkladığı zaman sizi aramasını sağlamak. İşte hızlı formlar var. Hızlı formlar şu demek. E, hiç e, Facebook'un içerisinden herhangi bir sayfaya yönlendirmeden e, Facebook'un e, reklamın içerisinde form var. Ve e, formu doldur dediğiniz zaman şak diye sizin bilgileriniz, mesela diyelim ki seminere katıl. Aşağıdaki formu doldurarak seminere katıl. Bastığınız zaman hangi bilgileri istiyorsanız birazdan göreceğiz. Hemen o şak diye çıkıyor ve hiç insanlar tekrar bir e-posta adresini veya telefon numarasını yazmıyor. Daha sonra da şartlarınızı kabul ediyorum. Herhangi bir yerde bu şeyi gizlilik esastır, gizlilik politikasını kabul ediyorum diyor ve sizin bilgilerinizi alıyor. Daha sonra siz bunu Excel olarak Facebook'tan alabiliyorsunuz. Yani aslında ne oluyor? Hızlıca form topluyor. Form toplama veya potansiyel müşteri bulma reklamı diğer reklamlara göre pahalı. Neden? Çünkü dönüştürmesi oldukça güç bir şey. Yani size form dolduracak kişileri Facebook'un bulması için daha fazla bir emek harcaması gerekiyor. Aynı zamanda hızlı formu doldurup hemen otomatik sohbet, yani Messenger'a veya işte WhatsApp'a yönlendirme de yapabiliyorsunuz buradan. Bunları seçtiğiniz zaman bu şekilde de yapabiliyorsunuz. Buradan hızlı formları seçip devam ediyoruz. Buradan işte tabii ha yani ben sizin için form toplayacağım. Siz de benim bu formu hiçbir yerde paylaşmayacaksınız. Şöyle yapmayacaksınız, böyle yapmayacaksınız diye bunu tabii ki ne yapıyor? Kabul etmemizi istiyor. Yani bu şartları kabul edin diye tekrar size bir e, ne yapıyor? E, uyarı vermiş oluyor. E, geri tuşuna basıyorum. Geri gelemiyorum. Ha tamam, burada. Bunu kapatıyorum. Tamam, kabul ettim diyorum. Yine burada çok fazla bir optimizasyon seçeneği kullanmıyoruz. Günlük bütçe işte de atıyorum beş dolar diyelim.
beş dolar. O zaman ne yapacak burada? beş dolar diyelim. Ee, işte başlangıç tarihi bugünden itibaren diyelim. Yani buraları daha önce konuşmuştuk. İşte hedef kitlemizi seçebiliriz burada. Yani daha önce bizim işte seminerimize katılmış kişilerin listesini yükleyip onun yüzde birini alıp onu daha şey haline getirebiliriz. Yani daha ne bileyim dönüşebilir hale getirebiliyoruz. Daha fazla seçenek göster. Burada işte reklam alanlarını ayarlıyoruz. Daha önce konuşmuştuk. Yani her yerde de formun tabii ki görünmesini isteyebilirsiniz. Şimdi buradan reklam kısmına geldiğimiz zaman buradan işte Instagram'da seçili sayfayı kullan. İşte herhangi bir seçili sayfayı kullandığımızı düşünelim. Bakın hemen video akışında uyarı verdi. Facebook Stories'lerde uyarı verdi. Ne yapacağım? Geri geleceğim buradan ve bunları kaldıracağım tiklerini. Çünkü neden? Ee, çünkü neden? Bu reklam e, yayınlayam, zaten yayınla dediğiniz zaman uyarı verecek bunları düzelt diye. O şekilde olacak. Onları kaldıracağım. Onu daha önce de konuşmuştuk. Şimdi e, baktığımız zaman format filan buralar, evet işte geldik buraya. Bakın burası önemli. İşte burada hızlı formu hızlı formu oluşturmanız gerekiyor. Form oluştura basıyorum. Ee, hemen e, şey ücretsiz seminere kaydol. Kaydol. Ya da formun adı hem Max Randevu Semineri. Max Randevu Semineri diyelim. Ben ne istiyorum? Daha fazla satın alma niyeti olan e, kişileri mi e, forma çekeceğim? Yoksa daha yüksek hacimi? Daha yüksek hacimi seçiyorum. Bu zaten adı üstünde anlaşılıyor. Yani e, eğer ben formlarda formu doldurduktan sonra kişiyi ben aradığım zaman o kişinin benim ürünümü satın almasını daha fazla sağlayan kişileri de bulabilir. Ama daha fazla, bu çok daha pahalı olacaktır yani şu. Ama sen tutup da form dolduracak kişileri bana bul dediğin zaman, form toplamak istiyorsan amacım, o zaman bunu seçiyoruz. Şimdi bakın burada da zaten gösteriyor. E, Max Randevu Semineri dedik. Geldik buraya, giriş diyelim. E, ha bir tane reklamınızda görseli kullanın diyor. Reklamınızdaki görseli kullanın. Yüklenen. İşte buradan bir tane görsel yüklüyoruz. Hani seminere katıl gibisinden bir görsel yüklüyoruz. Karşılamada e, kısa başlık. E, Max Randevu ücretsiz seminerimize Hemen kaydol. Hani gibi bir şey yazdığınız zaman zaten burada gösteriyor nerede olduğunu. Açıklamada yaz- yazabilirsiniz. Evet, altında çıkıyor açıklamada gördüğünüz gibi. Ondan sonra burada hemen next tuşuna basıyoruz. Ya da e, burada giriş kısmını doldurmuş olduk. Sorular kısmına gelelim. Soru ekle. Soru ekle. Burada soru ekleyi seçiyorsun. Çoktan seçmeli. Randevu insan sizinle görüşmek için bir zaman talep etmesini, randevu talebini de burada seçebilirsiniz. Yani e, işte ücretsiz e, bir danışmanlık istiyorsan burada randevu e, randevu talebini seçebilirsiniz. E, tarih, tarih, tarih ve saat oluştur diyelim. Randevu, randevu, tarih ve saati oluştur. Bu tarih aralığını seç diyorsunuz. Oradan e, işte someone which confirm appointment. E, işte e, oluşturulduğu mesajı gitsin mi? Yani e, mesaj olarak evet, e, başarıyla randevu tarih ve saatini oluşturduğunuz gibi. Burada işte pazartesi, pazar saatlerini de e, ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde burada e, randevu da oluşturabilir. E, yok ben randevu oluşturmak istemiyorum ama işte e, çoktan seçmeli yapmak istiyorum dediğiniz zaman burada da bir hani soru sorup cevap yapabilirsiniz. Kısa cevap. Kısa cevapta hani bir anket yapıyorsunuz diyelim. Onu da yapabiliyorsun. Koşullu. Ha, koşulluda da e, mesela diyelim ki ücretsiz e, e, şeyi indir. Yani e-kitabı, ücretsiz e-kitabı indir de yapabilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? E, yani oraya e, doldurur, e-postasını filan girer. Birinci koşulda e-postasını girer. İkinci adımda yükleme seçeneği çıkar. Tak diye bilgisayarına indirebilir. Onu da buradan yapılabiliyor. E, onu da bu şekilde yapabiliyoruz. Onun dışında onun dışında e, çoktan seçmeli. Ne zaman işte en yakın zamanda almak istiyorsunuz filan. Gizlilik ilkesi. Burada da e, bağlantı ekleyebilirsiniz. Yani e, e, gizlilik politikanız vardır diyelim ki. Linkini burada paylaşıyorsunuz. İşte e, gizlilik politikamızı okuyun gibisinden. E, ondan sonra da e, tamam, teşekkürler. Teşekkürler, formunuz bize ulaştı şeklinde de bir teşekkür sayfası da yapmanızı istiyor. Ee, ondan sonra nereye yönlendireyim diyor. İşletmeyi ara, dosyayı gör, işletmeyi ara yapabilirsiniz. Ee, call to action olarak veya internet sitesini gör deyip bağlantıyı koyup e, işte Ee, bizi arayın. Bizi arayın da yapabilirsiniz. Buradan bağlantı WhatsApp numaranızı eklersiniz. İşletmeyi ara dersin. Buradan Türkiye'yi seçip işte bir numaranızı girerseniz bakın bizi arayın butonu çıktı. Hemen basarlar ve sizi ararlar. E, mesaj atın da yapabilirsin ama bu tabii işletmeyi ara şeklinde. Dosyayı gör. Yani herhangi bir dosya paylaşacaksınız. Onu da gör. Yayınla tuşuna bastığınız zaman artık ne olmuş oluyor? Taslağı kaydet diyelim. Bu şekilde ya burada bakın Türkçe de var. Türkçe kısıtlı açık. Yani biz bu reklamları çok kullanmıyoruz arkadaşlar. Niye pahalı? Ben şimdi e, zaten web siteme gelip de orada web sitemdeki bilgilerden de etkilenip e, WhatsApp'a da direkt gelebilir veya ne bileyim oradan işte formu da doldurabilir ilgileniyorsa. E, bu e, niye ben daha fazla ya daha fazla kişi web siteme çekerim? Çünkü neden? Bu sefer web siteme daha fazla kişi girdiği zaman ben onlara web sitemi ziyaret eden kişilere yüz seksen gün boyunca e, yeniden pazarlama reklamları da gösterdiğim için aslında web siteme çekmem daha iyi. Yani buradan e, bu formun tamam bana bilgileri geliyor ama e, ben e, e-posta kampanyası yapıyorum. Yani web siteme gelip de formu doldurduğunda e-posta, burada mesela nasıl yapacağım e-posta kampanyasını? Alacağım oradaki formu dolduranları başka. Yani bu hem pahalı hem de çok böyle e, ne bileyim kullandığımız bir şey değil arkadaşlar. Yani onu belirteyim. Çünkü pahalı. Ben şimdi bir kuruş bir sente şey yapıyorum. Ben niye gidip de buradan reklam vereyim ama e, müşteriniz ister veya kendiniz denemek istersiniz. Bu şekilde reklamları veriyoruz. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere.